Burası tamam. Mutfak zaten beyaz eşyalar, diğerleri sizde. Ee, bir de sizden rica edeceğim masaya çok dikkat edin olur mu? <laughs> Benim için çok kıymetli. Bir de piyano tabii, esas piyanoya dikkat edilmesi lazım. O daha kıymetli. <laughs> Evet, böyle. Nedir şimdi?
İzmir'e seksen bin lira tutar. Benzin, eleman yevmiyesi, gişe ücretleri de ekstra olur.
Ekstra. Anladım. Tamam. Tamam. Anlaştık. O zaman pazartesi görüşürüz diyelim mi?
Olur.
Olur. Geçireyim siz. Şimdiden çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Görüşürüz.
Sağ olun, iyi günler.
Anneciğim. Anneciğim.
Canım.
Ben çıkıyorum, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi. Yarın kordondaki o müzikoyla görüşeceğim. Eğer anlaşırsak basacağım imzayı. Sonra da emlakçıyla buluşacağım. Bize gönderdiği o fotoğraflardaki evler güzeldi yani. Bir tanesini tutarım muhtemelen. Sonra da atlayıp döneceğim hemen yarın.
Hadi kızım, Allah işini rast getirsin. Güle güle git, güle güle gel bir tane.
Amin. Ee, sen de ilaçlarını unutmuyorsun akşam. Telefonunu hep açık tutuyorsun. Bir şey olursa da Ceylan'ı arıyorsun, tamam mı?
Hiç merak etme bir tane.
Canım benim.
Hadi. Allah işini gücünü rast getirsin.
Sağ ol canım.
Hayırdır? Yolculuk mu var? Biz bırakalım seni. Nereye gideceksen. Ne oluyor Dilara? Önce telefonlarımı açmıyorsun. Şimdi böyle benden habersiz gitmeler filan. Ne oluyor? Konuşmayacak mısın? Ama böyle olmaz. Konuşmamız lazım. Bizim en azından konuşmamız lazım. Hadi çantanı içeri bırak gidelim.
Ben kararımı verdim Bekri. Gideceğim bu şehirden. İzmir'e geri döneceğim. Anla beni. Lütfen. İnan seni, seni sevdiğim için, seni çok sevdiğim için aldım bu kararı.
Anla beni lütfen, öyle mi? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Benim böyle bir şeyi anlamam mümkün değil Dilara. Seven insan paylaşır çünkü. Seven insan sevdası için savaşır. Seven insan derdini de, kederini de, üzüntüsünü de, sevincini de anlatır. En azından benim Dilara'm böyle yapar. Ne oldu ya? Ne oldu şimdi? Ne değişti? Ha?
Devrim.
Ne olmuş devrime?
Bizi öğrenmiş.
Ne? Of!
Evime geldi. Canımı okudu laflarıyla. Yerin dibine soktu beni. Hiçbir şey söyleyemedim. Cevap veremedim. Ben babana aşığım diyemedim. Nasıl söyleyeyim? O bütün içindekileri kustu. Ben başım önümde dinledim. Ufaldıkça ufaldım. Bir yandan da anlıyorum onu, biliyor musun? Bir kız evladı için babası çok kıymetlidir. Ben de bir babanın kızıydım. Ama sustum.
Oh, devrim. Oh, devrim.
Bekri, Bekri.
Tamam. Tamam. Tamam pardon. Devrim yine üstüne vazife olmayan meselelere burnunu sokuyor. Ben halledeceğim. Ben devrimle konuşacağım. Merak etme. Biz asıl meselemize gelelim Dilara. Bu soruyu sana sadece bir kere soracağım. Sen beni istiyor musun, istemiyor musun?
Girin.
Günaydın.
Aa, neye borçluyuz bu jesti?
Şöyle anne kız güzel bir Türk kahvesi içelim dedim.
İçelim bakalım.
Beni affedebilecek misin?
Affedecek bir şey yok kızım. Sen öğrenmemen gereken bir şey öğrendin. Üzülmekte de haklısın. Ama sakın merak etme. Biz babanla her şeyi hallettik. Hadi gel kahvemizi içelim.
Anne yani hiçbir şey olmamış gibi hayata devam mı edeceğiz?
Yo. Aynı hata bir daha tekrarlanmayacakmış gibi devam edeceğiz. Yaramızı saracağız ve unutacağız.
Ne haber Zapo?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Yeniden açılıyoruz. Her şey normale dönüyor. Eskisi gibi oluyor. İyiyim yani.
İyi, güzel.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne demek kazanamadık ihaleyi? Ha? İhaleyi kazanamadık ne demek? Kim aldı ihaleyi? Derhal öğreneceksiniz.
Kimin kazandığını bilmiyor muyuz abi?
Biliyoruz. Aylardır uğraştığım, didindiğim bu ihaleyi kazanamamak değil. Düşmanıma mağlup olmak beni kahrediyor Ferhat.
Abi biz hani bu Cengiz Han'ı yem yapacaktık? Yapalım. Bu hayalet kimse çıksın karşımıza artık.
Yapalım. Söyle çocuklara Cengiz Han'ı getirsinler.
Hallediyorum abi.
Selam. Ay yine ne güzel eskisi gibi hep birlikte buradayız. <laughs> Değil mi? Patron ne haber?
Ben sizi yalnız bırakıyorum.
Bekri. Ne oldu canım, bir problem mi var?
Bir problem olsa keşke. O kadar çok problem var ki.
Anlat bana hepsini, ben yükleneyim derdin. Ne oluyor, niye böyle davranıyorsun bana?
Dilara, bunu söylemenin kolay bir yolu yok. Bizim bir süre görüşmememiz lazım.
Sahneye de çıkamazsın.
Karın öğrendi, değil mi?
Evet.
Tamam. Ne olacak şimdi, ne yapacağız?
Konu alem olunca ilişkimizin ikinci planda kalacağını söylemiştim sana en başında. Hala öyle.
Doğru. Ben her şeye hazırım ki. Zaten Bekri. Tamam, ne istiyorsan nasıl istiyorsan öyle yapalım. Ee, sahneye çıkmam bir süre, şarkı da söylemem. Ne kadar sürecekse sürsün. Seni beklerim evde, yeter ki.
Git Dilara. Git İzmir'e dön.
Bitti mi?
Bitti. Artık devam edemeyiz. Alemden vazgeçemem. İzmir'de bütün ihtiyaçların karşılanacak. Çocuklar ne istersen yapacak. Ben de yeni bir hayat kurman için elimden ne gelirse...
Sus. Sus. Keşke o gün gitmek istediğimde izin verseydin.
Öyle yol kazası oldu diye yuva yıkmak, aile dağıtmak kolay olanı. Önemli olan aileni gururunun önüne koyabilmek. Senden de aynı şeyi bekliyorum. Ve lütfen babanla aranı bir an evvel düzelt.
Ben onun yüzüne bakamam artık.
Ne demekmiş o? Ben nasıl bakıyorsam sen de öyle bakacaksın. Babanla aranı düzelteceksin Devrim. Bu konu üzerine daha fazla konuşmak istemiyorum. Konu kapanmıştır.
Anne sen nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun? Benim aklım almıyor. Nasıl devam edebiliyorsun yani? Ben asla senin gibi olamam.
Olacaksın güzel kızım. Sen benden daha güçlü olacaksın. Şimdi gençsin. Kadınlar acı çeke çeke güçleniyor bu hayatta. Sahip olduklarına tutunacaksın ve devam edeceksin.
Sen de öğreneceksin. Hadi bakalım. İçmiyor musun kahveni?